Şimdi sorsam ben bu salonda İstanbul'un en önemli sorunu nedir diye sorsam ne cevap verirsiniz? Evet değerli dostlar, İstanbul'un en önemli sorunu nedir? Can güvenliği, yani deprem gerçeği. İstanbul'un en önemli sorunu bu. İstanbul'un her yerinde bu acı gerçeği görüyoruz. İstanbul'un ilçeleri, kimse ayırt etmiyorum. İstanbul'un ilçelerini yönetenler, İstanbul'un merkezini yönetenler, Türkiye'yi yönetenler bu soruna kulaklarını kapatabilir, gözlerini kapatabilir. Ama biz gittiğimiz her yerde bu sorunu, bu acı tabloyu görüyoruz. Ben bir il başkanı olarak İstanbul'un her yerinde bu can güvenliği sorunu gördüğümde açık söylüyorum, uykularım kaçıyor. Bizim uykularımız kaçarken İstanbul'un ilçelerini yönetenler, İstanbul'u yönetenler, Türkiye'yi yönetenler, ben merak ediyorum, rahat uyku uyuyabiliyorlar mı? İstanbul'un geleceğini, 16 milyon insanımızın can güvenliğini gerçekten dert ediyorlar mı? Ben bunu gerçekten merak ediyorum.